Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir kutu açılım videosuyla karşınızdayız. Peki ne açacağız? Ne kadar kutu açacağız? Bir bakalım. bin yüz doksan iki tane klasik sandık açacağız arkadaşlar. Bugün bize eşlik edenler bizim minnak klanımızdan Kaan, Emre ve Uğur abimiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
M- Merhaba merhaba.
Bulduk. Merhabalar.
Uğur abi.
Sadece bin yüz doksan iki klasik sandık mı?
Evet, sadece bin yüz doksan iki ama benim gözüm hafiften bir şuralara da kaymıyor değil.
Yani yani.
<laughs>
Olan var olmayan var.
Yani yani o.
Bende o kadar yok mesela.
Peki bunlardan ne çıkar? Önceden bir ufak sizden fikirlerinizi alayım. Kaan, gelecek mi M dört?
M dört gelir ya. Ee, hesapta zaten M dört var mıydı?
Hesapta M dört buz tabii ki var. Ekstra gelirse bizim için iyi olur ama en çok izleyiciler, izleyiciler için iyi olur. Neden? Gelecek her kırmızı öğeye ve M dört için ufak ufak U C çekilişleri yapacağım. Bunları da yorumlardan yapacağım. O yüzden bol bol yorum atmayı unutmayın.
Yani yorumlara şartlar ne olacak? Yorum şartları.
Yorumda şartlar ne olacak? Tabii ki kanalıma abone olmak, bildirimleri açmış olmak, beğeni ve yorum atmak. Bu kadar. Çok büyük bir şey istemiyoruz.
Bir de
İlk öncelikle klasik sandığı açmakla başlayalım mı? Yoksa premiumlara mı bir kayalım?
Bence ben, bence premium aç bir tane
malzeme falan varsa onu bence de olabilir.
Bence de.
premium he, bir tatlıştan şöyle.
Bir oralara kaymak istiyorum. Bakalım burada şansımızı umarım harcamayız. Bir ufaktan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi let's go. Hiçbir şey gelmiyor. Güzel güzel şans. Aa, <laughs> İnanılmaz.
Garanti ödül. Ne? Flamingo. Abi
Aa, Em- E- Emre Emre'nin renginden çıktı
<laughs>
Evet.
pembe.
Pembiş pembiş.
Ben bir
Severiz.
Tehlikeli mi de severiz.
bayılırım.
Hadi bakalım. İyi, şansımızı burada harcamış olmadık en azından. Ona seviniyorum. Diye açtık. Oysa bakıyorum.
yok mu buradan bir destans gelmesi?
Yok ya. Yok ya.
<laughs> Gelir mi?
Gelmez öyle şey.
Gelir.
Gelmez gelmez. Gelmez arkadaşlar, uğraşmayalım. Bizim destansı gelmesini istediğimiz yer klasik sandık. Klasik sandıkta en çok da sizin için gelmesini istiyorum. Bu ödüllerimiz bol bol olsun diye. Klasik sandığa başlıyoruz.
Bunu seçtim peki?
Seçmedim. Ee, ben bunu istiyorum Kaan.
Seç bunu o zaman.
Dilek tut da bunu kullanacağım. Da bu kıyafeti istiyorum. Bu kıyafet benim e, şeyimde yok.
Envanter.
Envanterimde yok. Ve çok güzel emojili bir set. Şu e, kafayı çıkarabilir miyiz? Psikolojim bozuluyor. <laughs> Az kafasıyla gerçekten psikolojim bozuluyor. Benim istediğim bu. Çünkü buz M dört var. Ama dediğim gibi buradan gelecek. Benim istediğim dışında da olur. Her destansı için ve her M dört için U C çekilişi yapılacak yorumlarda. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Evet.
Hadi başlayalım. Let's go. Yeniden dilek tut diyor.
Evet, evet.
Dilek tuttum abi, yeter. Ya Allah. Başlıyoruz. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Bakalım.
Bir doldur bakalım üsttekini, sonra geç kaldı mı yapsak acaba?
Tamam.
Nasıl yapalım?
Üstteki dolsun. Dediğin gibi elli elliledik.
Biraz da
Seri seri tekrar tekli yapıyorum.
geçti.
Bir on tane.
yirmi otuz tane yapıyor. Bas arka arkaya.
bir, iki, Kaan böyle bakmadan çatsam ekrana atar mı diyorsun?
Olur. Olur. E ekrana M dört atar ya herhalde. Destansı atar.
Hadi bakalım. Ya bir destansı payımız var bence ya. on üç tane attım bu arada. Şurayı tamladım. Orada tam sayı olmayınca benim elim ayağım titriyor arkadaşlar. Bu arada acayip leş geldi. Bir tane güzel şey gelmedi. Ve kaç tane harcadık arkadaşlar?
Maşallah. A A K attı. R P'de ar- artıyor bu sefer seviye.
R P artıyor. bin yüz doksan iki idi, bin seksen oldu. Bu sekseni de bir harcayalım, bir bini görelim. yüz doksan iki gitmiş olsun bizim için.
Bu daha önceki videolarımızda bir araba mevzumuz var ya, ona dönecek gibi diye korkuyorum ben ama neyse.
Abi deme onu abi.
Ben bence de.
Evet. Hala devam ediyor bak.
Bu kadar pozitif olmanız. yüz doksan iki taneyi harcadık ve elde var sıfır. Ben beş yüzde bak beş yüzde bir tane kırmızı öğe vereceğine eminim.
Daha çok var.
O da ya bu olacak ya bu olacak. Hazır mıyız?
Bence atın kafası çıkacak.
Atın kafası umarım çıkmaz ya.
<laughs>
Hayır ya, hayır.
Hı.
Ne kadar gülerim bu çıkarsa var ya.
<laughs> Kafası.
Hızlı hızlı devam edeceğim.
Atı kafası iyi olur.
At kafası olmasın abi, ne olur ya. Her şey olur at. Aa!
At kafası zannettim.
Oo, ne oldu ya?
<laughs>
Güzel. Binden sonra bir açıldı bu arada.
Ama şansım kırıldı şimdi onu verdi ya.
Kaan destansının şansını kırmaz ya. Oo, güzel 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 Kaan.
Biraz geçim kapatsın acaba? Biraz geçimi kapatsın acaba?
Tamam, geçi kapadım. Devam ediyoruz. Ne oldu bak, elli tane de güzel attı. İyi bir şeyler gelmeye başladı arkadaşlar. Şansımız ufaktan açılıyor. Sonra ters döndürmesin Kaan. Dört buçuk oldu. Dört buçuk full.
Şu an fullendi.
Evet.
Bakalım.
Artık full artı full artı full gidiyoruz. Hadi.
Aha. Ah be.
Abi bu başta sürekli atıp duracak ha.
Ya bu kask mı? Kask mı?
Az önce atmıştı ondan bir el daha. Bakalım. Ama kafamız nasıl güzel.
Demet Akalın.
Tamam.
Vallahi her hadi bakalım dediğinde aklıma o geliyor.
Tamam abi, o zaman bundan sonra let's go.
Söylemek
Let's go my brothers.
Ama o da öyle güzel parçacık kasılıyor.
Evet.
Parçacık parçacık ne yapalım ya? Hiç şu an güzel bir şey gelmedi bana göre. E, gelen o pembe setler, pembenin şeyi neydi bilmiyorum ama. Destansı değil tabii ki. Abi bir destansı verecek.
Bütün klana bu başlıktan verelim. Herkese bu başlıktan verelim.
Abi verelim ya. Bir önceki sandık açılışında da yine aynısı oldu. Bakıyorum. sekiz yüz otuzda mıyız? Okey. Bir tekli tekli e, devam edelim ama geç açalım şunu da. Bir dakika. Şu sekiz yüze indiriyorum. Boş. Hadi. Ama yapma bu.
Hadi be. At.
Aa, kış aslanı seti.
Aa benim
Ya bu nedir ya? Aslan atmış ya.
Altar. Aa, yine aynı set.
Oha.
Alay ediyor ha.
Bir e, çıkan elbiselerden bir kombi şey mi yapsın acaba?
Ve yine bu geldi.
Kombi mi diyor?
Kombin mi yapsam? Deneyelim.
Kombi mi diyorlar yoksa? <laughs>
Kombine yani bilmiyorum. Şunu yapacağım.
Evet bu güzel ama bu. Hoşuma gitti.
Gelen zamana göre ha saç şu geldi.
deminki aslanın setinin.
Maskeyi çıkaralım. Deminki aslanlı set bu. O zaman bir tekli mi devam edeyim biraz?
Biraz olabilir. Tek de olabilir.
Tekli devam ediyorum. Geç açık.
Got our dreams we must defend.
Hadi ya.
Zihnimde yine hüsran, feryat, figan kalbim. Abi hayır ya. Bin tane var. Bak bir bana aynısını yaşatamazsın.
Ya ya bin tane kutuya da bir şey atmayacaksa destansı falan bir e, M dört yani neye atacak daha? Ne istiyor?
Arkadaşlar gerçekten ben merak ediyorum. Meriç'e ne kadar açmıştık? üç yüz küsürde hiçbir şey. üç yüz mü beş yüz mü?
üç yüz falan de.
üç yüzde hiçbir şey alamamıştık. Al işte. E, o pembelerin hepsini verecek bize.
Yine baş.
Ondan eminim. Yine aynı pembeyi verdi. Üstümüzdeki kıyafeti.
Vallahi her seferinde Demet Akalın diyesim geliyor ama demek istemiyorum.
Abi sende de ben de <laughs> demeyi keserim belki.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Hadi bakalım. Abi bu geldi. İyidir.
Gördü.
Ben bu saçı seviyorum bu arada,
İyi oldu.
Hmm.
tatlı. üç yüz daha indik ve sıfır.
Bak yukarı fullendi. Fullendi ama vermiyor daha.
Yukarı bence şu an iki defa fullenmiş kadar oldu
Hayır.
Bir artık şans patlaması lazım ya.
ama vermiyor.
Artık yani bir zahmet ver lan şerefsiz.
Arkadaşlar iki yüz kaldı. Ben beş yüzde bir tane verir demiştim. iki yüz kaldı, bakıyorum. Ver artık ulan!
<laughs>
Bunu değil, bunu
Zaten ya.
İnsan de verdi.
değil.
Bir kırmızı set bile vermedi ya.
<laughs>
Ver artık ulan ama kırmızı destansı destansı ver. Destansıyı ver. Lan destansı destansı.
A few moments later.
Seti fullledi ya.
Sezon seti komple hazır.
Ya M dört'e aslında neyse de onu da atmıyor.
Abi şey ya, at kafasını ver lan. Kafasını ver, okeyim.
<laughs>
Abi kafayı bile vermiyor ya. Şaka maka altı yüze indik. Ya sen ciddi misin?
Ya.
Geri sayım. dört,
on,
Biraz.
üç, iki,
iki,
Aha kafası geldi.
sekiz.
bir, sıfır.
bir, sıfır.
Allah kahretsin seni P U B G.
Yani burada sonlandırıyoruz. Başka video çekmiyoruz. P U B G'den de çekildik. YouTube'da artık kapatıyoruz.
Abi kapatalım.
Baktık olmuyor bizden. altmış K U C harcadık. Araba gelmedi.
Arkadaşlar bizden gerçekten kasa açılım videosu çıkmıyormuş.
Ee,
Onu anladım. Yani tam kaç abi? bin yüz dedik değil mi?
doksandı.
altı yüz
bin yüz doksan iki.
altı yüz doksan tane.
doksan ikide sıfır.
Yani buradaki çoğu şeyi attı. Destansı hariç.
Bu beş yüzün içinde de atmazsa ben bir şey demiyorum. Daha da sandık açılım videosu çekmem bak. Aha bunu da yazıyorum. Bu beş yüz de vermezse.
E daha benim var ya. bin üç yüz bin dört yüz daha benim var.
Kaan ben bin yüz doksan ikide çıkaramıyorsam senden hiç çıkaramam.
Daha da sandığa gelmem ben.
Hadi.
Daha da sandığa gelmem yani.
Yok. Buna en, en, buna da en çok Emre sevinecek.
Evet.
<laughs>
Al işte. Emre'nin Tesla'sını ben açacağım ama yine de merak etmeyin.
Hadi işte. <laughs>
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 Emre sana testi, Emre testi bugünü çıkacak haberin olsun.
<laughs>
Hiç sorma.
<laughs>
Hiç sorma.
Abi çıkmıyor ya, çıldıracağım. Ya kafanı... Allah'ım.
Çıldıracağım ha.
Lan bir tane kırmızı ver gerizekalı.
Vermiyor. Vermiyor.
Al işte ya.
Bir şey yap, bir daha bir sakin ol. Geç kaldır bir e, oyun bir yumuşasın, bir kendine gelsin.
Kan neyine yumuşayacak? Gırtlağına yapışacağım ya.
Tamam. Şu an bir bug girdi, bir şey oldu. Bir geci kaldırsan normal geçti aç biraz.
Kaan sence bug mı bu?
Ya işte geçti az bir değiştir stilini de değiştir görelim.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar.
Bir hoş geldin.
Hoş geldin.
Bir hoş geldi.
Şu arkadaşın Kübra'yı buradan alır mısın lütfen?
Büş.
Neden? Hoş buldum bu arada.
Bebeğim bin yüz doksan iki sandıktan
Ya sekiz yüz dokuz yüz tane sandık açtı, yok. Bir tane kırmızı yok.
bir tane kırmızı öğe düşmedi şu an Büş.
Evet.
Kübra abla şöyle yapalım.
Söyle Ertuş'um.
Altı tane tekli, e, bir tane de onlu yapalım.
Ertuş'umun dediğini yapıyoruz arkadaşlar. altı tekli bir onlu. Geçi açıyorum.
Bir, iki,
iki, üç,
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 dört,
dört.
dört, beş.
beş, altı. Şimdi onlu.
Geç kaldır ama.
Kaldıramam.
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane şey attım.
Bir tane daha geç kaldır. <laughs>
Abi Mendebur'un ismini söylediniz diye bence tutmadı.
Abi R P fullledik ya.
O değil.
<laughs> Onu söylemeyecektiniz.
Farkında mısın? R P otuz beşten seksen beşe geldi.
Arkadaşlar
Hepsi.
Harbiden.
gerçekten R P, R P'yi fulllememize ramak kaldı. Ama hala bir destansı öğe vermemeye yeminli.
Bu bu kutu açılımı değil de R P fulleme videosu gibi bir şey oldu ya.
Evet arkadaşlar, şu andan itibaren başlık değişti.
Hmm, galiba.
R P fullleme videosu.
Be, be, yok bedavaya nasıl R P full fullenir?
<laughs>
<laughs> Tamam, başlığımız bu olacak arkadaşlar.
<laughs>
Hazır mısınız?
Arkadaşlar şu işte bu yalan başlık değil ya, doğru. <laughs> Bedava.
Beğeni ve e, yorum atmayı unutmayalım. Yoruma da I D'leri bırakalım.
Zındıklık yapmayalım, bir beğenin hemen.
Ya zındıklar her türlü beğenmiyorlar Kaan.
Evet.
Hani. Aa, böyle yavaşladım, yavaşlayınca da bir şey olmadı Kaan. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok.
Keşke M dört seçseydin ya. Yani taştan satmıyordu.
Kaan zaten seçmiyor, çıkmıyor.
Tam belki bir atardı. Bilek seviyesi beş diyor.
Ya Kaan ne alakası var ya?
Aa.
Pembe ögeydi ya, o yüzden. Belki çıkmak konusu yüksek
Ya pembe öğede de
Evet.
olurdu.
yine tamam, değiştirelim, öğeyi değiştirelim.
Ya değişti mi artık? Hayır, sıfırlanır o değiştirirse.
Değiştiremezsin, sıfırlanıyor.
Birkaç şey yapsana, ben de bir çözümümü söyleyeyim mi?
Bahane. Söyle.
Aa,
Ay.
Yok bebeğim, bundan kırk tane.
aa bitti mi?
Hayır. Söyle güzelim.
Ha, yedi birli. Yedi birli.
Evet.
Ee, bir tane onlu.
Tamam, yedi birli bir tane onlu.
U M P attı. Atlet attı.
Demin de aynısı değil mi de er, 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 atlet nerede hani?
Atlet severiz.
Evet. Bir tane don attı.
Kim oldu elledilen benim atletimi? Ha?
<laughs> Saydın mı Büş?
Pika hayır ben saymıyorum.
E ben de
altı
<laughs>
saymıyorum.
altı altı
yedi oldu.
Yenilikler ses.
Tamam. Al işte buradan da bir onluyu vurduk.
Ya hak.
Hadi artık. Bu o. Bu o. Hadi geldin artık. Allah seni kahretsin.
Zor.
Okuyorum ben geliyorum
<laughs>
Vallahi zor ya.
ya.
Abi çıldıracağım.
Al sen alsın.
Şaka maka ben kutu açılım videosu etkinliğim bitiyor. Şaka maka görür müsün? Aa! Lan hadi lan. Kutu açılımı yapamayacağım.
Bence inat yapıyor.
beş tane tekli bir tane onlu.
Tamam. beş tekli bir onlu.
Bir de bir acaba e, eski bir taktik vardı.
Abdest mi alıp gelsem?
Onu mu denesek?
Abdestim de var ki.
Ama kaç tane yüz yirmi kaldı?
Ben de abdestliyim. Pika onun için dedim ama o tutmadı.
He.
Pika acaba modlu bir oyuna girip eksik mi gelse?
Kaan gerçek misin?
E, öyle yapan vardı bu arada.
Tamam hadi deneyelim arkadaşlar.
İşe yarıyor.
Deneyelim hadi.
Seninkini de deneseydin ilk baş.
Pek çok mükemmel oluyor.
Ben edebimle ölmeye oynayacağım şu an.
Çok güzel sardı yani oyun.
Bir dakika. Direkt atla atla. Ama uçak sahibiymişim Kaan ya.
Aa, bir birincilik yakışır Pika o zaman.
Ye şeyle neydi
<laughs> Ne?
Sizlere iyi geceler diliyorum, ben gidiyorum ya.
bedava klasik
Ya abi.
Klasik sandık açmaya geldik, adam öldürüyor. Ben anlamadım ki
Abi.
bir şey, bir şey diyeceğim.
böyle oyun.
Bedava klasik sandık açtın, uçak sahibi mi oldun?
He.
Evet evet evet.
<laughs> Bedava bedava klasik sandık açarak
otuz R P'ydim.
Beş
e, R P'de nasıl uçak sahibi oluyorsun?
Şurada. Aha.
Pompalı. Aha kapıyı açıyor.
Gideyim de. Gideyim de bir halledeyim şu arkadaşı. Ya da o beni halletsin. Az önce böyle bir pompalı coşkusu veriyordun. Gel biz de sana bir coşku verelim. Neredesin? Neredesin? Lan herif kayboldu. Ya ışınlanmış olması lazım. Başka mantıklı açılması. Ben kafayı yiyeceğim ha.
O demişti Pika. <laughs>
Bak. Aha.
Bot mu adam mı?
Adam.
Oy.
<laughs> Oğlum eksi yemeye çalışıyorum. Bırak, ne yapıyorsun oğlum böyle? <laughs> Böyle iş mi olur? Benim asabımı bozma. Bomba, Aa, bombası vermiş abi. Adamsın bırak. Bir işe yaradı. Evet şöyle tam şu pozisyon. Şöyle iyi. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Arada Burak'ı da kendimizle birlikte harcadık arkadaşlar ama sorun değil. Burak bunu hak etti. Lan! Puan koruma etkinliğine tüküreyim, eksiği yemedim.
Allah'ım çıldırırsın. Bu ne?
Bir şey olmaz bence, bu sayılır ya. Bu sayılır. Sayılır mı?
Save'e basabilirsin.
tane kaldı. Aç şunları gayrı ya.
Bence de açalım arkadaşlar. Eksi için uğraştık.
<laughs> Uğur abi uyuyamayacak.
Ama olmadı. Şimdi devam ediyoruz. Emre kaç dedin?
beş on.
Beşe bir.
bir iki üç dört.
beş. Bu beş değil mi?
Evet bu beş.
bir.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Oh be, yine gelmedi.
Gelmiyor arkadaşlar yani ben sanırım şu an geleceğine dair bütün umutlarımı yitirdim. Asla ve asla inanmıyorum. Ya çıkarsa gideceğim. Ne bileyim bir şey yapmayacağım lan. Çıkarsa bir şey yapmayacağım. <laughs> Niye çıkarsa bir şey yapayım ki?
Pika.
He?
Pika o gelir ama bu gelmez. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet arkadaşlar o geldi ama bu gelemedi. Bu nedir ya? Böyle bir şey yok. Bak son kırk altıdayız ha.
Geri kalan hep tekli açacağım.
kırk altının kırk altısında mı?
Hadi tek.
Dur abi son altıyı tekli vuralım. Gelmeyecek. Ee, ama bundan sonrakini böyle tekli vuruyoruz. Hazır mıyız? Aa!
Ya hadi bir tane destansı at artık ya.
Abi geç yapıyorum. Daha bu saatten sonra çıkmaz. Çıkarsa adam değil zaten. Hiçbir zaman da adam olmamıştın. Dışarı uzaktan bile adama benzemiyordun. on dokuz sekiz
bin yüz taneden bir tane bile vermedi mi?
Hiç.
yedi altı beş dört üç iki
üç, iki,
bir.
bir. Ay hadi.
Arkadaşlar bir beğeni atabilir miyiz? <laughs> Teşekkür ederim.
Ya.
Unutmayın. Çıksa da çıkmasa da U C çekilişini yapacağım ama bir tane tek yapacağım. Yorumlara I D'nizi bırakmayı unutmayın. Yorumlar üzerinden bir çekiliş olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım ki yayınları kaçırmayalım. Bastım gitti. Hayatımda bu kadar berbat bir kutu açılımı yapmadım. Bunun üstüne çıkan şanssız açılıma da helal olsun derim. Bunu da en şanssız kutu açılımı diye yayınlayacağım lan. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Tam bin yüz doksan iki tane klasik sandık açtık. Hiçbir tane ne M dört verdi ne de kırmızı öğe. Ya abi at kafası bile vermedi ya, at kafası.
<laughs>
Ya bir kafa bekledim en azından. Şunu şunu hadi bunu. Hiçbirini vermedi. Tam bir rezillikti. Bundan daha şanssız hiç kimseyi beklemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz ne olacak peki? Bu tatlı hesabın tanıtımı olacak. Bu inanılmaz şanssız hesabın tanıtımı olacak. Tanıtım videosunu da kaçırmayın lütfen. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay. Allah belanızı versin.